Yani aslında bu hava şu an beni çok mutlu ediyor. Çünkü ben böyle biraz güneşle var olabilen bir insanım. Güneşin enerjisiyle yükselen bir insanım. Ama aslında bir bakıma baktığımızda aralığın sonu ve işte ocağa gireceğiz. Bu süreçte bu havanın olması birazcık da aslında korkutuyor bizi. Çünkü böyle olmaması gerekiyor normal doğal süreçte. Ama dediğim gibi yine de şu anı yaşıyor olabilmek çok önemli. Zaten aylardır evdeyiz, kapalıyız. Çok fazla bir şey yapamıyoruz ve işte bu güzel havayı bugün yakalayınca iş aramızda hemen böyle fırsat bilip arkadaşımla geldik. Böyle enerjimizi <laughs> yükseltiyoruz ve mutlu oluyoruz. Yani yarın da dediğiniz gibi sokağa çıkma yasağı başlayacak. Üç gün boyunca evdeyiz. Yani onun bir tık tabii ki evde olmanın bir depresyon, depresif hale sokuyor bize. Onu yaşamadan önce kendimizi böyle yükseltiyoruz ki o süreci de daha kolay geçireceğiz. Normal günlerden hiçbir fark olmayacak çünkü bu sene yeni bir yıla girebilmenin bir heyecanını yaşamıyorum. Hatta bugün yılın son günü olduğunun bile farkında değilim. Bunu unutuyorum.
Ya aslında bir yandan hava şu anda bu şekilde olduğu için ister istemez acaba sularla ilgili bir sıkıntı var mı ya da gelecekte ne olacak endişemiz kesinlikle var. Ama pandemiden dolayı çok sıkıldığımız için de bu havayı aslında değerlendiriyoruz. Biraz da iyi geliyor çünkü güneş olmayınca daha depresif bir modda oluyoruz. Zaten şu an süreç dolayısıyla da hepimiz depresif bir modda olduğumuz için bir yandan da anlık olarak mutluyuz yani aslında. Bu süreci de yine evde olduğumuz için aynı şekilde geçecek aslında. Yani yeni yıl olması ya da yeni bir yıla giriyor olmanın farkındalığı birçok kişide yok bence şu an. Çünkü zor bir süreç geçirdiğimiz için galiba umutların da biraz daha azalmasıyla birlikte normal bir gün gibi aslında benim için. Modernleşme ve endüstriyle birlikte bir iklim değişikliği zaten var. Bunu hepimiz biliyoruz. Ee, yani aslında düşünüldüğünde kötü bir durum. Çünkü anormal bir şey. Ama yani galiba süreçteki kötü var olan işte hiçbir şey yapamama durumundan kaynaklı da anlık olarak dediğim gibi keyifli hissettiriyor aslında. Ama uzun vadeli düşünüldüğü zaman e, kötü bir durum. Bunun için de işte herkesin bu var olan işte moda sanayi ya da diğer işte plastik atık vesaire neyden dolayı buna sürükleniyorsak aslında ona çok dikkat etmek gerekiyor. Su tüketimiyle alakalı da çok dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Ama mutsuzluktan dolayı biraz da <laughs> mutluyuz yani yalan söyleyemeyeceğim. Aslında böyle birkaç saatlik bir vaktimiz var. O birkaç saatlik vakti havada güzelken böyle değerlendirmek istedik. Bizim için güzel çünkü yarın e, bu sokağa çıkma yasağına gireceğimiz için hani son demleri değerlendirmek gibi aslında.